Türkiye'de öğrencilik sonrası herkes genel sağlık sigortası ödemek zorunda. bir nokta bir milyon lise mezunu ve altı yüz bin üniversite mezunu da bu kapsama girdi. Eğer bir nokta yedi milyon kişi gelir testi yaptırmazsa her ay devlete üç yüz beş lira borçlanacak.
Genel sağlık sigortası adı altında vatandaşlar her ay devlete borçlanıyor. Öğrenciler de okullarını bitirdikten sonra her ay devlete ödeme yapmak zorunda. Üniversiteye giremeyen bir nokta bir milyon lise mezunu ve üniversiteyi bitiren altı yüz bin kişiyi gelir testi sınavı bekliyor. bir milyon dokuz yüz seksen yedi bin öğrencinin üniversite sınavına girdiği ve sekiz yüz dört bininin bir üniversiteye yerleşeceği dikkate alındığında, tekrar sınava girenler dışarıda bırakıldığında üniversiteye giremeyecek yaklaşık bir milyon kişi gelir testini yaptırmazsa ciddi borçla karşılaşabilir. Ayrıca her yıl yaklaşık altı yüz bin kişinin üniversitelerden mezun olduğu düşünüldüğünde bu yıl toplam bir nokta yedi milyon lise ve üniversite mezununun gelir testini geciktirmeden yapması gerekiyor. Öğrencilerin liseden mezun oldukları tarihten itibaren test yaptırmak için yüz yirmi günlük yasal süreleri bulunuyor. Üniversite mezunları içinse bu süre otuz günle sınırlı. Gelir testi yaptırmayanlar aylık üç yüz beş lira G S S primi ödemek durumunda kalacaklar. Test sonucunda aile içinde kişi başına geliri brüt asgari ücretin altında kalanlar elli bir lira, geliri brüt asgari ücretle iki katı arasında olanlarsa yüz elli iki lira prim ödeyecekler. Geliri brüt asgari ücretin iki katından daha fazla olanlarsa üç yüz beş lira prim ödeyecekler.